Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın da bizzat katıldığı deprem tatbikatı"nın olduğu günün akşam saatlerinde, merkezi Tokat'ın Niksar ilçesi olan üç nokta dokuz şiddetinde bir deprem yaşandı ve bu sarsıntı Samsun'dan da hissedildi. Akşam saatleriydi. Sandalyemin sallandığını hissettiğimde, büronun bulunduğu caddeden büyük tonajlı bir kamyon geçtiğini sandım. Samsun'un Ladik ilçesinin Kuzey Anadolu fay hattında olduğunu herkes biliyor. Havzalılar, deprem acısını da işte bu fay hattı yüzünden çekti. Bilim insanları, Karadeniz bölgesinde olası bir depremde Samsun vurgusunu sürekli yapıyor. Yani, Samsun için deprem tehdidi var. O nedenle AFAD koordinasyonunda düzenlenen ve Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın da katıldığı deprem ve tahliye tatbikatı önemliydi. Atakum ilçesindeki Hudeybiye Kız Kur'an Kursu merkezli yapılan tatbikatta öğrenciler, ilk olarak sarsıntı anında masaların altına girerek çök, kapan ve tutun tekniğini öğrenirken, sınıflardan tahliye canlandırıldı. Bitmedi elbette. Öğrencilere ilk yardım ve psikolojik destek de sağlandı. Vali Dağlı, tatbikatların diğer okullarda da sürdürüleceğini söyledi. Deprem ülkesi olarak bilinen Japonya, sadece sağlam binalarla değil, eğitimli halkıyla da en az can kayıplarını bu yüzden yaşıyordu. Belki hatırlarsınız, Japonya'da geçmiş yıllarda meydana gelen depremde yaralı tek kişi, binanın ikinci katından atlayan bir Türk genciydi. Eğitim, işte bu kadar önemliydi. Ancak, eğitim kadar önemli olan bir şey daha var, o da Samsun'da deprem anında halkın toplanacağı yerler konusudur. Bizler, toplanma yerlerinin yetersizliği ve belirsizliğini çoğu kez dile getirmiştik. İnşaat Mühendisleri ve Mimarlar Odası da bu konuda görüş bildirmişti. Bu güzel tatbikatla birlikte, toplanma yerlerinin de gündeme gelmesi çok iyi olur diye düşünüyorum.